Canım. Ya Aslı daha hızlı kullansana ya, gidiyor adam.
Ben bu kadar hız yapıyorum Makbule abla. Acele giden ecele gider.
Uyanmadı mı hala?
Yok öyle şuursuz şuursuz yatıyor. Allah'ım sözlümün katili mi olacaktım ben? Aa, aa.
Namaste. Ne haber?
Anam! Ödümü patlattın ya ya. Ne o? Yılan mı onun içindeki?
Hmm, evet yılan var ama uyuyor galiba. Hiç hareket ettiremedim.
Aman uyusun. Uyusun evladım. Sen de o gözlerin bana böyle bakma, tamam mı? Çünkü meymenet yok senin gözlerinde. Bana bak böyle yani. Tamam mı? Yapma yani öyle. Şaykara. Şaykara. Şaykara.
Servahide, servahide, loli loli loli. Servahide, servahide, loli loli loli.
Oy Burhan. Ay inanamıyorum ya. Siz nasıl girdiniz buraya?
Kötü kalpli Mihracı Sacitray sizi kapatmış diye duydum.
Evet, beni buraya kapattı. Sen beni bulasın diye her gün sarımsaklı köri soslu bir şeyler yedim. Beni kokumdan bul diye.
Hissettim. Çok güzel. Vah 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 vah. Yeni Delhi'nin en güzel, en asil, en zengin kızının başına gelenlere bak, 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 bak. Merak etme Şahikara. Merak etme. Gideceğiz buralardan, şehrin gürültüsünden ve stresinden, ayrıca sokak ortasında başıboş gezen ineklerden ve maymunlardan kurtulacağız. Nepal'e yerleşeceğiz.
Ay ne güzel konuşuyorsun Burhan.
की तरह मेरी शाम रात मेरी कायनात वो यार मेरा सैया सैया चल छैया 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 चल छैया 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 छैया
चल छैया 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 चल छैया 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 छैया।
Ne oluyor lan? Ne güzel dans ediyorduk kızına.
Abi burada olduğunu öğrenmişler.
Ya abisi lan? Ben sana ne dedim Tanrı verdi şey? Sen ba nasıl seslenecektin?
Ya çok aşağılayıcı oluyor öyle ya.
Ne aşağılaması? Sen kas sistemine göre zaten en aşağıdasın. Paryasın sen. Pabucumun paryası. Pabucumun paryası. Pabucumun paryası. Paryadan daha aşağısı mı var?
Tamam tamam. Üf.
Ee, efendim canım.
Sahip. Sahip, Mihrace Sacit Reis senin saraya girdiğini öğrenmiş.
Ay ne?
Vay, namaste Buraş. Ne yapıyorsun bakalım?
Nasılsın hoşluk işte, iyi vallahi. Ben de sarayı turistik amaçlı ziyarete gelmiştim de... Ah, fotoğraf makinemi unutmuşum, onu alayım.
Gel lan buraya. Aslı yana, yaprak ayca. Yeter yavrum, çekilebilirsiniz.
Aman iyi be, havandan da geçilmiyor ha.
Bana bak, akrabasın diye haddini aşma, akrabalığını bil. Sana sarayda iş verdik. Git Buda'ya adak ada kır dizine otur. Ee Buraş, Şahikara'ya aşıkmışsın ha?
He.
Şimdi vallahi hayatım normal koşullarda, ki gördüğün gibi koşullar pek de normal değil. Seni fillere ezdirmek günlük hayatın bir parçası olurdu.
Evet efendim.
Ancak elim bir habere göre benim salak ablam Makbula seni beğeniyormuş.
Yapma ya.
Ben de aynen böyle söyledim. Ya koskoca Hindistan'da adam mı kalmadı, bu mu dedim. Ama gönül işte. İyi kız. Körili pilavı falan da iyidir. E yaşı da geçiyor. Gel hede.
Siz bana ne teklif ediyorsunuz?
<laughs> Ya arkadaşım Sanskritçe konuşuyorum. Gel al şu kızı rahat et. Hem mesut ol hem de beş rupisiz halinle gel Makbule'nin bütün mallarını da Indira Gandhi, daha ne olsun?
İstemiyorum ya. Bak yükselttin beni, istemiyorum dedim. Evde kalmış kız kardeşini bana yamamaya çalışıyorsun. İstemiyorum. Ben Şahikara'yı istiyorum.
Yok ya. Sen kendini bulunmaz Hint kumaşı mı sandın? Mihraciye karşı mı geliyorsun Buraj? Var mı bende o göz?
Var sende o göz. Alnında üçüncü göz. Dikkat ettim, dördüncü göz nerede? Şurada siyah et beninde. Nerede beşinci göz?
Göstereyim mi?
Terbiyesizleşme lan!
Anlaşıldı. Senin Ganj nehrinde çamaşır yıkama zamanın gelmiş oğlum.
Ganj nehrinde mi? Çamaşırcı olarak mı?
Hayır. Kül olarak.
Hey! Art! Bizim elimizde herhalde mango toplamıyor. Art!
Kardeş ne yiyor bu?
Ha? Tanrı bir dişi. Gel lan buraya.
Bak Buraj, seni uyarıyorum. Buyruğuma karşı gelirsen Şahikara'yı da seni de öldürürüm.
What? Oh shit.
Sahip dublaja mı geçtin?
He, Bollywood'u dünyaya açmaya çalışıyor da bakacak. Kısmet.
Aa, Burhan Bey. Ne oluyor burada ya?
Ne haber Makbula?
Beni görmek için mi saraya girdiniz?
Burhaj, söylediklerimi unutma.
Evet, senin için girdim Makbula.
E o zaman muson yağmurları zamanı çifte düğün yaparız ha. Şahikara ve ben, Burhaj ve Makbula. Makbula, Burhaj seni istemeye gelmiş.
Ay inanmıyorum. Ölümü yak Sacit Ray, doğruyu söyle, gerçekten mi?
Ah, Şahikara, beni affet.
Bir dakika be, Sacitray. Hop, çüş.
Nasıl yani?
Bebeğim sen mihracı olabilirsin ama bir yere kadar. Bu sarayı kim finanse ediyor? Benim babam. O zaman mihraca kim? Bir yerde ben. <laughs> Ben seni rupilerimle döverim bebeğim ya. Ya olmadı üçüncü gözümle döverim be.
Ah tatlım.
Seninle çok güzel bir Ramayana fantezisi yaşadık ama bitti. Burhaj'la birbirimizi seviyoruz. Sana namaste, bana namaste. Aman kasma be artık kendine. Tepsi popo. Keltoş. Aa! Durdum durdum Taç Mahal kadını çizgimden kaydım yine be.
O zaman ben de aradan çekilip kendimi meditasyona vereyim bari, değil mi kız?
E ben ne halt edeceğim?
Karışmak gibi olmasın abi ama Zeynep Hacı diye bir kız var, hizmetçi. Fena da değil, sana da aşıkmış.
Zeynep Hacı mı?
Evet sahip.
Ee, sahip mahip boş ver ya. Zaten kast sistemini de içine ettik. Gel bakayım sen şöyle. E sen bayağı güzelmişsin. <laughs> Tamam tamam olur bu. <laughs>
Ha şimdi akraba olduk değil mi?
O zaman mutlu son dansı yapalım mı?
Ya ne dansı, dans, dans, dans. Vallahi kim inanır buna? Raj Kapoor inanır.
Heh.
Burhan Bey iyi misiniz? Tahmin ettiğim gibi yirmi dakika içinde ayıldı.
Allah'ıma bin şükür.
Abi yine mi aynı doktor ya? Ne oldu? Kuduz mu oldum ben? Of, başım çok ağrıyor.
Dediğim gibi kafa travmalarında sabaha kadar takip etmek gerekir. Uyumaması lazım. Sabaha kadar konuşun, hikaye anlatın, uyanık tutun. Bir de e, o da çok kalabalık olmasın, havasız kalmasın. Teker teker girersiniz yanına.
Odun kafa! Bırakın beni be! Polis çağırırmış hayvan! Hastane parası filan ödemem, haberiniz olsun geri zekalı!
Bu, bu ne yahu?
Sormayın. Sarhoş bir hanım. Dürümcüden dönerken kırmızı ışıkta bir adamcağıza çarpmış. Affedersiniz, terbiyesizin teki. Şimdi arıza çıkarıyor. Sakinleştiremiyoruz. Bütün hastalar da rahatsız oldu. Peki Burhan Bey, ben tekrar uğrarım. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ay, çok uykum var ya.
Sonra bana da masaj yapar mısın?
Abi eğer kaybedersem yalnız arabayı vermezsem şerefsizim demiştin yani.
Tamam ulan tamam.
Yapma ya.
İlla ki hatırla.
Yap yap.
İlla ki hatırlat ulan.
Abicim ben, benim, benim ben ne yaptım ya?
Sonra kırlent dikerim. Efendime söyleyeyim, koltuklarımıza örtü dikerim. Ondan sonra masa örtüsü dikerim. Çocuklarımıza giysi dikerim. Öyle dikerim Allah değil. Burhan Bey uyumayın, size uyumak yasak Burhan Bey. Aa!
Ya Makbule, sürekli düğünden, çeyizden bahsediyorsun. Nasıl uyumam ya? Sen, sen git İfot'u çağır bana. Git şuradan.
Tamam.
Of. Ayıl. Ekmeği kafama attı, kafamı yardı. Beyin sarsıntısı geçirdi bana. Geri zekalı. Geri. Ay, evime dedim ya. Her tarafım kablo. Yazık bana. Geldik mi?
Ay Burhancığım, olumlu bakmaya çalış. Kendine bak, vücuduna bak ve seni seviyorum de. Hücrelerine bak ve sizi seviyorum de. Olumlu bak. Pozitif enerji. Pozitif enerji.
Ay Burhancığım. Ay biliyorum saat çok geç ama uyuma lütfen, uyuma yani.
Ya eski İfot olsaydı dedikodu yapardı ve ben de sabaha kadar ayakta dururdum. Kusura bakma da İfot, çok sığıcısın.
Ama kendimle ve evrenle barıştım. Bir bağ kurdum.
Aman İfot, yani ilk cümleye başlıyorsun hemen uykum geliyor ya. Bu nasıl bir tip konuşma?
Ben senin o konuşan ağzını cart diye yırtarım salak! Yolun ortasında yürüyorsun, çarpınca da polis çağırıyorsun ha! Konuşma be, konuşma, hadi yürü!
Bu kadın da olmasa bayağı derin uykuya yatacağım ama ben. Of.
Uyuma, uyuma.
Olmadı parasını verirsin ya. Araba şart değil arkadaşım.
Biraz yalnız kalmak istiyorum. Kimse gelmesin.
Ee, ben de artık kalkayım ya. Yaprak evdeymiş de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi. Pişt. Yalnız kaldık.
Ee?
Seni çok farklı buluyorum.
Burhan Bey, Burhan Bey, Burhan Bey. Sizden hoşlanıyorum.
Efendim?
Burhan Bey, e, ben size aşığım. Ne zamandır söylemek istiyordum.
Hadi.
Tabii, tabii. E, hatta Cem'den ayrılma sebebim de bu yani. Sizle olmak istediğim için Cem'i bıraktım.
Gerçekten mi?
Aa, da, tabii, tabii. Sizi ilk gördüğüm anda zaten ben e, etkilenmiştim ve böyle içimde bir e, kıpırtı yaşamıştım aslına bakarsanız. Ama sonra bizim alt kata taşındınız. Dedim ki işte erkek, işte erkek böyle olmalı. Sonra heyecanım arttıkça sizi yavaş yavaş tanıdıkça... Burhan Bey, Burhan Bey, ya Burhan Bey! Ya affedersiniz, nasıl uyuyabiliyorsunuz ben burada böyle bir itirafta bulunurken?
Amirim, ben seni hiç cazip bulmuyorum. Kusura bakma, geri bas. Bu aşk tek taraflı.
Ay ne aşkı be! Aa, deli misin nesin sen? Burada şaşır heyecanlan da böyle uyanık kal diye palavra sıkıyoruz deminden beri. Salak!
Amirim. Ay benim gözümde kadın bile sayılmazsın. Kusura bakma, özür dilerim. Ben hiç bu konularda heyecanlanamadım.
Baba! İyi, benden bu kadar o zaman. Baba!
Şaşırdım. Sen bana ne diyorsun sabahtan beri yavrum ya?
Ya sende diğer kadınlarda olmayan bir şey var ya.
Bana bak, yediririm bu lafları sana ha.
Efendim?
Hmm, yavrum Şayka Koçarslanlı var senin karşında. Asılıyor musun sen bana? Belanı mı arıyorsun? Var ya, benim erkek arkadaşım senin burnunu ağzına diker be.
Evet de nereden nefes alacağım o zaman ben?
Hadi git be. Yok ol. Gerizekalının başkanı. Ya hadi be. Ben seni hanımefendiliğimle, namusumla döverim be.
Ya gerçekten çok farklısın ya.
Şş, bana bak. Sen çok kafana takma bunu, tamam mı? O biraz öyle. Bugünlerde herkesin kendinden hoşlandığını zannediyor, tamam mı? Kişisel alma yani.
Evet de ben gerçekten hoşlanıyorum ondan ya.
Ah, ay sürekli uykuya dalıyor bu. Vallahi çaresiz kaldık. Bir şeyler anlat Tahsin. Yorgun mudur nedir?
Peki, Burhan. Burhan.
Efendim.
Ne yapıyorsun ya? Uy, uy, uyuma ya, uyuma.
Çok uykum var.
Bak Burhan, bıçak kemiğe dayandı artık. Ben ay başından itibaren kirana zam yapıyorum. Yüzde otuz kadar. Darılmaca yok.
Aa, aa, aa! Hani yapmayacaktın Tahsin?
Anam! Kirayı yüzde otuzdan mı? İhtiyar ne yaptın ya sen? Ya şey ben şimdi ne yapacağım? Çıkartın kabloları. Çıkartın.
Ne oldu?
Ya hiçbir evimde barkımdan oldum. Çıkartın herif buradan hemen ev aramam lazım.
Burhan Bey sakin olun, sakin olun.
Evim barkım elimden gidiyor ya.
Burhan Bey yapmayın böyle, tansiyonunuz yükseliyor.
Ya Nişantaşı'nda ben nereden ev bulurum ya? Tahsin Bey amca durdun durdun en büyük kazığı bana attın ya. Ayıptır ya.
Sakinleştirici vermek zorunda kalacağım. Hay Allah.
Dolma, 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 dolma.
Ben kalamam burada. Lütfen hemen gitmem lazım. Ev aramam gerekiyor benim.
Ne oldu yenge?
Tansiyonu yüksek, nabzı yükseliyor. En istemediğimiz şey.
Kirana zam yaptım dedim diye oldu işte. Bak şimdi bak.
Of! Başım fıldır fıldır dönüyor. İhtiyar, sorumlusu sensin.
Ee, Burhan Bey, e, Cem'le ev arkadaşı olsanız kirayı da yarı yarıya ödeseniz.
Yarı yarıya.
Ha, çünkü Cem bu konuyu zaten size hep açmak istiyordu da cesaret edemedi. O da Nişantaşı'nda ev aradı aradı bulamadı.
Ha. Yarı yarıya.
Ha, ev arkadaşı olursunuz zaten alıştınız birbirinize.
Ha. E, nadir ediyor o zaman yarı yarıya?
Ee, eski kiranızdan daha düşük oluyor.
Ha.
Nabız düşüyor, iyi.
Hadi ya. Aslında yumurta falan da yapıyor çocuk. Ha, fena değil.
Tansiyon da normalleşiyor. Güzel.
Oh, iyi işte, sabaha kadar uyumaz artık. E, her işte bir hayır vardır derler.
Tahsin'cim, şu Sema Hanım'ın öğretileri olmasa son derece saldırgan olabilirdim şimdi ama sakinim, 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 sakinim.
İyi bari. Herkes sakin olsun. Önümüzde uzun bir gece var. İş olmayan çıksın lütfen.
Gel şimdi. Aa.
Ee Burhancığım, konuşturalım mı seni biraz?
Ay yo yo şekerim, yo yo, hiç bulaşma bab. Böyle sessiz sessiz durayım ben. Küçük odayı ona veririm.
Doktor! Niye arazi oluyorsun lan? O polis çağıran inek başımın etini yiyip duruyor. Bana bak, tepemin tası atacak, öbür bacağını da kıracağım herifin ha. Hadi yürü işine, hadi.
Ay Sema Hanım.
İffet Hanım.
Sema Hanım.
Ay bu, bu, o, o mu?
E, geçmiş olsun. Pozitif olun. Pozitif olun. Poz...
Sabit Efendi! Ayol bir saattir beyaz peynir bekliyorum. Pastırma da söylemiştim. E, kahvaltıya oturacağız hadi. Çabuk! Oh be! Bağırmayı özlemişim vallahi. İçime bir rahatlık, bir huzur çöktü.
Geçmiş olsun ev arkadaşım. Artık hep birlikteyiz ha.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.